Arkadaşlar merhaba. Ee, HYOSUNG G V altı yüz ellimiz var bir tane. Bu motorun ee, şanzıman takılı kalmış beşinci viteste. Bu şekilde geldi. Ee, motoru açıp bakacağız ama şimdi ee, bir motorun içinden nasıl geçilir onun kaydı bu. Yani egzozu falan ben aldım, radyatörü aldım. Şöyle göstereyim. <laughs> Yani böyle bir kocaman radyatör takılmış. Şu şekilde. Bunu bakacağız bakalım. Orijinale çeviremeyiz büyük ihtimalle ama çevirebilirsek çevireceğiz. Buradaki parçaları kesmişler çünkü. Burada radyatör tutan parçalar vardı. Hepsini tıraşlamışlar, boyamışlar. Bu şekilde şuradaki parçalar gitmiş. Ee, sonra yani şuraya böyle bir tane dijital termostatla ee, şurada voltaj göstergesi var. Şöyle göstereyim. Şu dijital termostat, şu voltaj göstergesi. Buraya bir anahtar koymuşlar. Ondan sonra ne bileyim başka şu elektrik tesisatının haline bakın. Şuna fren şuraya şuradan gidiyor. Ondan sonra bunlar hep dışta. Yani elektrik tesisatına müdahale etmedim. Sadece yani şu kontağın ucunu söktüm. Kontağın ucuna bakın. Şu şekilde. Şu kontağın ucunu söktüm sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Şu şekilde marş, marş otomatiği normalde şöyle çek göstermiyoruz. Normalde bu değil ama adam marş otomatiği bunu koymuş. Ondan sonra bakalım başka neler var. Buraya böyle bir dışarı filtre konmuş. Tamam, filtre olması güzel ama bunu burada değil de burada da konumlandırılabilir. Manifoldlar şöyle netliyoruz mu? Böyle bezle sarılmış, bez bantla. Ondan sonra şu arkada falan bir sürü kablolar boşta. Şöyle. Yani böyle bir rezalet işçilik olamaz. Yani bunu kim yaptıysa çok yani becerikliymiş. Eline sağlık. Motorun içinden geçmişler. Bakın şuraya bakın. Adam bunu bu çamurluk çıkarken burası da çıkıyor. Bunu çıkartmaya üşendiği için alttan kırmış. Şuraya hep şuralar kırık içinde. Şöyle. Buralar kırık içerisinde. Buraya bir tane tahta vidalamışlar. Yani şu arka frene giden ee, arka lambalara sinyallere giden soketin ucu. O bile ne boşta.
Bakacağız bakalım. Motorda ne çıkacak, şanzımanda ne çıkacak. Yani şöyle bir şey gösterebilirim. Bu marş motorunun kablosu. Şöyle netleyelim. Marş motorunun kablosu. Buradan bu şekilde ekleme yapmışlar. Bakın daha önceki e, yaptığımız altı yüz ellideki gibi e, arkadaş kömür tablosu yerine direkt içeri kömürün ucuna bağlantı yapmış. Yani mühendis olmuş. Şuranın vidası yok. Ondan sonra bakacağız bakalım daha neler çıkacak. Hani benzin hortumlarına bak. Yanık. Sonra benzin ee, çek valfinin benzin çıkış ucu çıktı yerinden. Burası da kırık. Benzin çek valfinin üzerinden. Şu yan kapağı da alayım. Şu tarafı da alayım, devam edelim. Bu gösterge bunun değil normalde. Bu enjeksiyonun göstergesi. Ama buna bunu takmışlar. Bakalım o nasıl çıkacak. Biraz daha sökeyim, devam edelim. Evet arkadaşlar, açtıkça ee, şöyle uzaklaşalım biraz. Heh. Daha da vahim tablo çıkıyor. Şurası böyle duruyor. Yani bu ne acaba? Bu boş mu şura? Tamam. Hadi bunu da buraya bağladım. Bu da buraya bağlamış. <laughs> Böyle eklemiş eklemiş. Güzel. Şu şasisi. Bu. Şöyle yaklaşayım biraz. Bu uç. Şuradaki uç. Buranın ucu. Şimdi bu suyun ısısını ne kadar hissedebilir? Burada. Oy, çok güzel. İşte böyle işçilikler, böyle ustalıklar yüzünden bu motorlar yürümüyor. Şimdi bu motoru bir toplayalım. Bir de toplanacak halini, fotoğrafını, videosunu, bu videonun devamına ekleyelim. En son. O zaman işçilik nasıl, bu motorlar nasıl yürüyor, nasıl yürümüyor, her şey ortaya çıkar arkadaşlar. Ben biraz daha sökmeye devam edeyim bakalım.
Arkadaşlar ee, G V altı yüz ellimizin motor bloğunu indirdik. Şimdi biz bu e, arkadaşa, motoru gö- gönderen arkadaşa daha önceden pistonu ve silindire ayarlatmıştık. Yani bu pistonu başka bir Japon marka motorun pistonu gömlek değişmişti. E, buna göre ayarlanmıştı. Bu bizimkiler seksen bir nokta otuz dokuz falan geliyor. Bu seksen kusur. Şimdi bu arkadaşa gönderdik. E, şöyle göstereyim. Şimdi burası egzoz. Egzoz sibopları. Şöyle küçük siboplarımız. Büyüklerimiz emiş. Şimdi emiş siboplarımız büyük olması gerekiyor. Şimdi bu pistonda burada bir tane noktamız var. Bu egzoz tarafını gösterecek. Söylememe rağmen ters takmış. Ters taktığı halde bir de buraları oydurmuş. Şimdi bu pistonu böyle tersine çevirseydi hiç buna gerek kalmayacaktı. Arkadaş neden böyle bir şey yaptı ki? Şuna bakın. Pistonun üstlerini aldırmış. Güzelce. Halbuki bunu tersine çevirmesi gerekiyordu. Şimdi birinci çıkan vakamız bu. Bakalım ee, üst kapakta siboplar yeni yapılmış. Herhangi bir inşallah bir sıkıntı yoktur. Ee, arkayı da açacağız. Şimdi alacağız. Yavaş yavaş videoya devam ederek gideceğiz bakalım. Arkadaşlar motorumuzu topladık. Şanzımanı da topladık. Ee, şanzıman kırıktı. Size e, bunun fotoğraf videosunu çekmeyi unuttuk. O ara aceleye geldi. Ee, şu anda buraları topladık. Arka pistonumuz bu şekilde. Şöyle çizikler yok. Yani bunlar normal şeyler. Sonuçta şanzıman kırılmış. Bunlar böyle çok oyuk tırıkları değil. Şey, çizikler değil. Sıkıntı yaratmayacak çizikler. Bu kadarlık olur. Bu orijinal pistonumuz zaten. Ee, şimdi şeyi geçirelim. Şöyle göstereyim. Sekmanlarda şöyle ayarlıyoruz. Şimdi ee, şöyle netleyelim. Üstteki sekmanı açıklığını buraya ayarladıysak alttaki kompresyon sekmanının açıklığını bu tarafa ayarlıyoruz. Sonra kompresyon sekmanını ayarladıktan sonra şu altta yağ sekmanları var. Şu inceler. Bu incelerin açıklıkları var. Bakalım. Evet. Şu. Şimdi bunu e, bir üstündeki kompresyon sekmanı öbür tarafa bakıyorsa bu buraya bakacak. Altındaki e, sek, yağ sekmanı, ince sekman en alttaki de öbür tarafa bakacak. Yani aralıklar karşılıklı. Bir sağ sol sol olacak. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol olacak. Yalnız tek dikkat etmeniz gereken şimdi şu şekil olmayacak.
Bakın. Bu şekil olmayacak. Bu tam tersine dönecek. Bu şekil olacağız. Yani şu şunun üstündeki kompresyon sekmanı kapalı. Bu açık. Bu şekilde. Diğer tarafta da ayarlayayım, göstereyim. Şöyle yaptık mı? Sonra bizim tornavidamız. Bunu da burası tamam. Bunda oynama var mı? Arkadaşlar sekmanlar bu şekilde gösterdiğim gibi. Şimdi ben ayarladım. İşte şurada e, yağ sekmanının expander'ın üstündeki ince olan burada açıklığı. Şuradaki kompresyon sekmanının diğer tarafta açıklığı. Sonra en üstteki kompresyon sekmanının da açıklığı burada. Yani bunun da şunu taktıralım. Şöyle yapalım. Şu alttaki yağ sekmanı, şunun expander'ın altındaki de açıklığı diğer tarafta. Bu şekilde ayarlayıp güzelce bolca buralarını yağlayıp ondan sonra e, silindiri oturtturup vidalayacağız. Şimdi ben silindirleri oturtayım. Önde aynı, arkaya da aynı. O şekilde devam edelim. Arkadaşlar arka silindiri taktık. E, silindirlerimiz çok güzel. E, çiziksiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. E, arka silindiri takarken çekmeyi unuttum da. Ön silindir şöyle netleyebilirsek. Şuraya koyayım. Şöyle. Ayna gibi. Çok güzel. Ee, bir homlama yapılsa yağ tutması için olabilir aslında ama gerek yok. Sadece ee, toplayacağız. Şu şekilde bu pistonumuz Japon pistondu. Bu şekilde oymuşlardı. Şimdi e, doğru yönlerini takıyoruz. Yani şuradaki ok çıkışa bakacak. Yani egzoza bakacak. E, emiş siboplarımız büyük. Egzozlar küçük bizim. Standart şu kapağımız. Kapağın e, emiş kısmı, egzoz kısmı, emiş siboplarımız büyük. Şurada da emiş siboplarımız büyük. Bu şekilde bunları falan temizleyeceğiz güzelce. Ee, bu arka silindirin kapağı. Şimdi bunu da toplayayım. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar kapağı temizledik. Ee, şu şekilde keşke before after yapsaydık. Ee, buraya benzin koyuyoruz buji takılıyken. Egzoz ve emiş taraflarından testini yapıyoruz. Eks-, e, emiş tarafının testini yaptık. Kaçak yok. Şimdi e, size nasıl göstereceğim tek elle bunu. Koyduk. Şuradan bassak.
Şuradan da katalizör çıkışı var. Ama normalde hiçbir şekilde kaçağımız yok. Bu şekilde kapaklar test edilmesi lazım. Yani bu şekilde değil aslında, bunların vakumla teslim edilmesi lazım. Onu kapakçılar yapıyor. O da nadir kapakçılar yapıyor. Genelde kapakçılar bu şekilde test ediyor. Buradan hava basarak e, siboplardan hava çıkışı var mı? Benzinde köpür, köpürme oluyor mu? Ona bakıyorlar. Egzoz ve emiş tarafından bu şekilde sibopların sağlam olduğunu e, kanaatı getiriliyor. Burası güzelce temizleniyor. Ben biraz temizledim. Şimdi zımparayla düzelteceğim. Burası düzgün olacak. E, buraları düzelttik zımparayla. Takarken yine devam edeceğiz. Arkadaşlar üç katlı contamız. E, şöyle göstereyim. Bu üç katlı. Bunun her katını temizleyip e, ondan sonra yanmaz boya veya şellak denilen bir madde var. Conta sızdırmazlıkta kullanılan. Onunla kaplıyoruz. Ben de conta şey, şellak kalmadığı için e, yanmaz ısıya dayanıklı boyayla boyayarak takıyorum. Bu şekilde kapağımız da burada. E, kapağımızı da şimdi kapatıp sentesini ayarlayacağız. Arkadaşlar sıvı ayarlarını nasıl kontrol ediyoruz? E, eksantrik loblarını neredeyiz? Şurada. Eksantrik loblarını böyle sente konumuna aldıktan sonra servis kitapçığında yazan e, sentile göre şu şekilde. Ondan sonra bu tarafta aynı. Evet, bu tarafta aynı. İkisi de tatlı sıkı geçiyor. Ee, şimdi bu sentel numaralarını söylemeyeceğim. Gidin servis kitapçığından bakın. Ee, çünkü ben videoları yüklediğimde izleyip izleyip kaçıyorlar. Abone olma, beğenme, paylaşma hiçbir şekilde yok. Onun için hadi paylaşma istemiyoruz ama beğenin en azından. Ee, abone olun. Onu da yapmadıkları için paylaşmıyorum. Sente'yi de anlatmayacağım. Sente'ye geldiğinde Sente'yi de pas geçeceğim. Sente'ye özel tek tek videom var normalde. Ama hiçbirine e, yayın açmıyorum. Yayına kapalı. Böyle faydalı bilgiler verdiğimizde insanlar beğeni paylaşmaya abone olmuyorlar. E, öylelikle gerek yok. Bakın e, yapılan hatalardan biri de e, şuradaki contanın altına sıvı conta sürülmüş. Ya hiç gerek yok. Sürmenize hiç gerek yok. İyice güzelce şu vidalardan sıktığınızda mis gibi yapıştırır bunu. Buralardan terleme. Başka bir şey olmaz. Bu motorların genel huyu terleme. Çünkü çok yüksek ısıyla çalışıyor. Şimdi bizim motorlarımız doksan derecenin yüz derecenin üzerinde çalışıyor sürekli. yüz yüz on aralığında falan çalışıyor. Çünkü termo, termostatımız doksan sekiz derecelik zaten. Yani motor doksan sekiz dereceye gelecek de suyu açacak da radyatörde dönüp geri gidecek. Onun için ee, Motorlar ısıda çalıştığı için buralardan terleme olması çok normal. Buralara sıvı conta sürerseniz bir anlamı yok yani. Tamam, kaçırmayı biraz engellersiniz ama gerek yok. Buradan içeriye bakın, pislik gidiyor. Bunların artıkları hep içine doluyor motorun. Sonra buranınki de aynı şekilde, bunu da söyleyeyim. Bu da egzoz sibobu. Egzoz ee, eksantrikleri de aynı şekilde şöyle servis kitapçığında yazana göre tam yani. Hiç bozukluk yok. Ön kapakta arka kapakta aynı olacak. Bu arka kapak. Arka üst kapak. Buralarını temizleyeceğim güzelce. Ondan sonra ee, bloğumuzu, contamızı koyduk. Arka silindirimizi toplayacağız. Sonra ön silindirimize geçeceğiz.